Selamünaleyküm. Yoruldum. Arkadaşlar yine Kızılcahamam'dan sevgi ve saygı selamlar sunuyorum hepinize. Bugün de Kenan abinin şöyle göstereyim. Güneş enerjisinin şamandırası bozulmuş. Su taşıyor sürekli. Yine iş başındayız. Evet. Bunlarda da var bir şey. İnşallah halledeceğiz Allah'ın izniyle arkadaşlar. Evet. Şamandıralar sürekli şöyle göstereyim arkadaşlar. Kireçlenme yapıyor. Oksitlenme yapıyor. Kireçlenme yapıyor. Dolayısıyla mekanizma şu hale geliyor. İçi hep dolu. Bunlar berbat olmuş. Bunları değiştiriyoruz yenisine zamanla. Kireçten işte bozuluyor arkadaşlar. Çok sıcak. Şapkamı da unutmuşum. Neyse bakalım. Şöyle. Evet. Şöyle manzarayı göstereyim. Güneş paneli, su işi bizim işimiz. Evet arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.